Dostlar selamlar. Bugün yeni bir etkinlikle beraberiz. Arkadaşlar fırını toptan güncellemişler. Kökten güncellemişler. Ve fırını harika bir şey yapmışlar. Fırını ufacık bir bilgilendirmeyle başlarsak. Abi fırın önceden bir binaydı. Savunma olarak kullanılırdı, saldırı olarak kullanılırdı. Fırını ayaklandırmışlar. Demişler ki yürü. Yürürken fırındaki ateş ruhu üretiyordu ya fırın. Aynı şekilde sen de ateş ruhu üret. Üstüne bir de kendi vuruşlarından da ateş ruhu şeklinde vur demişler. 4 iksir yine üstüne bir de evrim getirmişler. Evrim ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar. Bu normalde yürüdükçe ateş ruhu salgılıyor ve vuruşlarını ateş ruhu şeklinde yapıyor. Evrimli kartında ise vururken hem ateş ruhu vuruyor hem de ateş ruhu doğuruyor. Onun haricinde bir de 3-5 saniye bir gelen ateş ruhunu bir daha doyuruyor, doğuruyor daha doğrusu. Ve bu şekilde daha güçlü bir fırın ortaya çıkmış oluyor. Destemiz bu. Desteği her zaman gibi saldırıya geçmeden önce bir tanımlamak istersek hangisinde saldırı hangisi savunma olarak kullanacak dersek arkadaşlar Tomruk, Goblin fıçısı, mezarlık, ondan sonra Goblin çetesi, iskeletler tarzında küçük iksirli yaratıkları yok etmek için alınmış bir kart. İskeletlere baktığımız zaman iskeletler bir tık daha dikkat dağıtıcı bir unsur içeriyor iskeletlerimiz. Neden? <clears throat> Adam atıyorum bir Pekka attı. Pekka attığı zaman adam iskeletleri atacağız. Akabinde güçlü madenci atacağız. Güçlü madenci zaten onun o özelliğini biliyorsunuz hepiniz. Adam sarıldığı zaman bir rakibe vurulduğu zaman tak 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 rakibi delip geçiyor. Güçlü madenci büyük iksirli tank, mega şövalye, Pekka gibi, golem gibi, dev gibi elemanları yok edirken güçlü madenci kullanıyoruz. Yaramaz bir tık daha şövalye, işte karşıdan haydut gelir, şövalye gelir. Bunlar için yaramaz alınmış. Top savunma binamız, her şeyi kullanacağız. Köstebek saldırı binamız, savunma yaparken illaki elimizde kartlar kalacak. O kartlar köprüden geçerken köstebeği basacağız. Fırında arkasından destek olarak atacağız. Hemen saldırıya geçelim. Sesi bir tık fazlaymış. İki tane savaş denedim. İkisi de mağlubiyetle geldi. Ama desteği kavradık. Şimdi 4 tane galibiyet alacağımızı düşünüyorum. İlk iki savaşım bu arada fırınla. İkisi ucundan döndü diyebilirim. Ya ikisinde de aslında telefon aşırı kastı arkadaşlar sonlara doğru. Ben telefonu kapattım. Bir 10-15 dakika sonra bir daha açtım. Yüksek ihtimalle sıcaklardan dolayı. Aşırı bir kasma vardı telefonda. Şu anda yok. Umarım olmaz bu kasma bir daha. Şimdi bir adet köstebek atacağım. Köstebek atmamın sebebi bu adam Pekka'nın arkasına bir şeyler atamasın. Attı mı? Attı. Şöyle bir iskeletler atalım. Bir tane yaramazlar atalım. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam. Şöyle bir tomruk atalım. Çok güzel.
Karşıdaki desteği hiç sevmem. Sinir bozucu bir destedir. Bir adet alev top gönderdim ben oraya. Hasar vuracak mı? Hasar vuracak. Ama roketiyle hasar vurur. Kendisi hasar vuramaz. Ondan dolayı bir şey atmayacağım. Tamam. Tamam. Şimdi PK karşıdaki deste ve kazanma oranı çok yüksek. Şöyle kapatalım. Şimdi arkalardan şöyle bir fırın gönderebiliriz. Hem ateş ruhu ürete durur. Fark ettiyseniz biraz kasmaya başladı telefon ama şöyle bir adet köstebek atacağım. Şöyle bir adet iskeletler. Bu arkadaş niye kuleye vurdu? Hiçbir şekilde anlamadım. Yani kuleye hiçbir şekilde vurmaması lazımdı. Adi bir şekilde kuleye vurdu. Bu da bizi çok üzdü maalesef. Direkt güçlü madenci atıyorum. Hiçbir şekilde gözünün yaşına bakmamamız lazım bu saatten sonra. Şöyle bir adet top konabilir. Tamam. Aslında özelliğimize basabiliriz ya. Birazcık bir hasar vurmuş olacağız sağ kuleye. Şöyle bir adet yaramaz. Sağ kuleye güzel bir hasar vurduk bu arada, 1800'e kadar indirdik. Şöyle bir adet fırın atıyorum gerilerden. Alev topunu atacağız arkadaşlar. Tam olarak şimdi şöyle bir alev topu atabilirim. Köstebeğe gönderiyorum. Tamam. Güzel. Şöyle bir adet iskeletler. Akabinde şuradan bir top gönderilebilir. Şöyle bir yaramaz. Ya bu <laughs> arkadaş bu niye vurup duruyor bize ya? Şöyle bir fırın atalım. Bir adet tomruk. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok şu anlık. Bu soldaki o gelen elemanlar ya, o bize sürekli hasar vuruyor. Bu da aşırı sinir bozucu ya. Ne bunun ismi ne ya? Şu alev ayaklı şeyin. Bir alev topu gönderelim biz oraya. Sağ bir köstebek gönderelim. Şöyle bir fırın. Bir adet yaramaz gönderiyorum. Şöyle bir adet top. Bir adet iskeletler. Havadan vuran şeyi hiçbir şekilde savunamadık bu arada, fark ettiyseniz. Pardon. Ya abi <laughs> oyun o kadar kasıyor ki kafayı yiyeceğim. Yani çok özür diliyorum. Şöyle bir 207. Atacağımız kartlar belli. Şöyle bir köstebek atalım. Şuradan madenci gönderelim. Tamam, şöyle bir iskeletler gönderelim arkadaşlar. Şöyle bir adet tomruk. Şöyle bir adet top. Yaramazları göndereceğim. Savunmamızı yapalım. Kafamız rahat olsun. Şimdi alev topuyla işi bitirebiliriz. Ya çok kastı telefon. Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Valla telefon bir anda kasıverdi. Saçma sapan bir atak yaptık soldan. Normalde benim ana kulem sağ kuleydi. Sağlık olsun. Tamam, şu anda 1'de 1.
Bu arada böyle yeni yeni desteler deniyorum. Hepsinde bu etkinlikler üstünde deniyorum. Yani diyorum ki bir şu desteği deneyelim, bir bu desteği deneyelim, şu desteği deneyelim. Yeni yeni desteler deniyoruz. Hayırlısı bakalım. Şöyle bir iskeletler atalım. Buz ruhu attı. Boşuna atak yemeyelim. Şöyle bir topu koyalım. Akabinde de bir tomruk atalım. Pek de gerek yok aslında tomruğu ama. Neyse, tomruğu koymuş olduk. Yüksek ihtimalle 2.6'lık bir deste. Hemen bekleyelim. 2.6 değil. Tamam. Şöyle bir fırın atalım gerilerden. Oraya bir alev topu göndereceğim. 4 iksire karşılık 4 iksir. Gayet güzel. İskeletler atayım. Ortaya doğru. Gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir adet köstebek saldırısı denemesi yapsak mı? Bir yapılabilir gibi geldi. Hadi bakalım. Gayet güzel. İyi ki de yapmışız. Hem saldırı hem atak yapmış olduk. Hem de kulenin canına bir gıdım daha hasar vermiş olduk. Şöyle bir topu koyacağım. Atacağı kart zaten belli. Domuz biniciydi. Hem havai fişekçiyi öldürdük arkadaki hem de kuleye 46'lık mı 40'lık mı ne hasar vurmuş olduk. Şimdi güzel, herhangi bir hasar almadım. Oraya alev topu atacağım bu arada. Şöyle bir alev topumuzu gönderelim. Bir de fırın atacağız. O fırının partikülleri orayı bitirir zaten. Bitiremiyormuş. Hemen madenci atalım arkadaşlar. Şöyle bir adet tomruk atalım. Arkaya doğru bir köstebek. Köstebeğimiz indi. Köstebek bir hasar vurmaya çalışıyor şu anda. Bir adet iskeletler atalım arkadaşlar oraya doğru. Fırınımızı koyalım. Gayet güzel. Bir atak denemesi gelecek mi? Bir atak denemesi gelmesin şu anlık. Topumuzu atalım, bekleyelim. Topumuzu koyduk. Şöyle bir alev topu atılabilir. Oradan bir havai fişekçi gelir mi? Gelmedi. Tamam. Evrimli fırın gerçekten de çok güçlüymüş bu arada. Bir adet yaramazlar atalım. Topu korumak babında. Şöyle bir adet tomruğu koydum. Eğer ki topumuz ölürse bir daha atacaktım. Öyle bir durum gerçekleşmedi. Fırını koydum. Şöyle bir adet arkaya doğru köstebek attım. Tam olarak şöyle bir alev topu göndereceğim. Silahşör atma ihtimaline karşı. Silahşörünü atmadı. Güzel bir hasar vurduk. Halen daha hasar vurmaya devam ediyoruz. Gayet güzel. Acaba o kuleyi alabilir miyiz? O kuleyi aldık gibi duruyor arkadaşlar.
Hadi oğlum bir tane daha. Aa, tamam, tomrukla o kuleyi almış oluruz. 2'de 2 gidiyoruz şu anlık. Devam edelim arkadaşlar. Hatta burayı durdurayım. Mobil veriyle izleyen arkadaşlar varsa boş boşuna internetinden yemesin diyecektim. Kaydettiğimiz yeri bulamadım. Ondan dolayı durduramadım. Devam ettik artık. 2'de 2 devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi fırınımız var yine. Eğer ki bir saldırı gelirse yaramaz ya da fırın atacağım. Şu anlık bir kart atmayayım. Domuz binicisi mi var acaba? Bu güçlü madenci de çok aktif kullanmaya başladılar. Hayırlısı bakalım. Acaba karşı takımda da bizim destemizin bir benzeri mi var diyecektim. Aynısı mı acaba? Galiba aynısı dostlar. Galiba değil, direkt aynısı. Şöyle bir madenci atalım. Şöyle bir fırın koyalım. Hemen bir köstebek. Karşıdaki adam bizim destemizin aynısını kullanıyor. Tamam, köstebek güzel bir şekilde inişini yaptı. Fırın gayet güzel bir hasar vurdu. Alev topunu atmak istemedim. Atabilirmişiz aslında. Şöyle bir iskeletler koyuyorum. İskeletler orayı kesmeyecek yüksek ihtimalle. Yaramaz atacağız. Hasar yemememiz lazım çünkü. Ne oldu lan? Bu niye ortaya bıraktı mı acaba maçı ya? Niye bıraktı ki? Eğer arkadaşlar bırakırsa direkt videoyu durduracağım. İnternetinizden yemesini istemiyorum. Eğer ki mobil veriden izleyen arkadaşlarımız varsa zaten sınırlı bir megabyte hakkına sahip. 5-10 saniyede kadar daha bekleyeceğim. Herhangi bir atak yapmazsa yayını duraklatacağım. Arkadaşlar yayını duraklatıyorum affınıza sığınarak. Arkadaşlar <clears throat> duraklattığımız yerden devam ettiriyorum. Adam gerçekten AFK kalmış. Sizin de internetinizin gitmesini istemedim. Hemen duraklattım. Farklı bir savaşa geçtik. Bu da zaten son savaşımız olacak. Şöyle bir alev topu atalım. Abi vallahi çok ne oldu ya? Bu adam doğururken bir duraksıyor. Gerçekten ben o duraksama hesaba katamadım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Böyle hata yapılmaması gerekirdi ama yapmış bulunuyoruz. Şöyle bir yaramaz atalım. Çok kötü oldu lakin affınıza sığınıyoruz ya. Şöyle bir köstebek atılabilir. Hemen bir tomruk. Gayet güzel. Aa, o niye bize vurdu ki? Tamam, şöyle bir iskeletler atalım. Fırınımızı korumaya çalışıyorum şu anlık. Fırını koruduk. Eğer ki bir köstebeğimiz olsaydı köstebek saldırısı denerdim miydim? Denerdim. Güçlü madenci koyalım. O fırını kolay kolay yağ ettirmek istemiyorum. Şöyle bir top koyalım oraya. Orayı bir tık zorlayacağız abi. Zorlamasak mı acaba? Gerçekten zorlamayabilirmişiz aslında arkadaşlar. Hiç de gerek yokmuş. Şöyle bir fırın atacağım gerilerden.
Bir bekleyelim. Adam bir herhangi bir atak yaparsa o atağına karşılık fırın atarak bir savunma yapacağız. Atmadı. Biz fırınımızı atalım. Galiba eksi olarak öndeyiz. Mega şövalyesi varmış. Mega şövalyeyi nasıl durdurabiliriz? Yaramazlar artı iskelet artı köstebekle mega şövalyeyi durdurabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir köstebek kuralım. İskeletlerle şöyle bir çağıralım onu. Tamam, şöyle bir güçlü madenci koyalım. <clears throat> Güçlü madenci orayı zaten eritecektir. Bir alev topu gönderiyorum fırına doğru. Fırın çok fazla hasar vuruyor çünkü. Tamam, şu an güzel, herhangi bir sıkıntımız yok. Fırın eğer ki sağ kalırsa bir atak denemesi yapabilirdik. Fırın sağ kalmadı, yapacak bir şey yok. Şöyle bir top atıyorum. Önüne yaramazlar koyacaktık. Yanlışlıkla fırın koymuşuz. Bir adet iskeletler gönderiyorum. İskeletleri gönderdik. Savunmamızı başarıyla yaptık. Şimdi şuradan bir köstebek gönderebiliriz arkadaşlar. Köstebeği yine savunmada kullanıyorum. Sağdan hemen tomruk gönderdim. Tomruğumuzu gönderdik. Şöyle bir adet yaramazlar. Tamam. En geriden bir fırın. Fırınımızı attık. Şöyle bir alev topu. Hemencecik iskeletleri gönderiyorum. Gayet güzel. Bir adet yaramazlar. Umarım boz haydut bize doğru yönelir. Gayet güzel. Şöyle bir adet fırın gönderdim fakat adam bir tık asabi asabi yaklaşmaya başladı. Bu bizi çok korkuttu. Gerçekten çok kötü oldu bu. Çok fazla hasar yedik. Alev topu gönderdim oraya. Gerçekten çok fazla hasar yedik arkadaşlar. Top atıyorum. <clears throat> Dibinden bir yaramazlar gönderiyorum. Adam çok fazla hasar vurdu bize. Yaramazlar alabildiği kadar oradaki adamın canını almaya çalışıyor. Gayet güzel. Tamam, bu kadar hasar yedik. Fırını gönderiyorum. Hasar yemememiz gerekiyor bu saatten sonra. Bir adet iskeletler artık güçlü madenci gönderdim. Fırını koruyacağız. Fırını koruduktan sonra bir atak yapacağız. Çok fazla atak yapmadık. Son sıralar atak yapmadığımızdan dolayı hep geldi bunlar başımıza. Bir de top atıyorum. Topu attıktan sonra bir arada şöyle bir tomruk gelsin. Tomrukla beraber hem fırının canını alacağız hem de iskeletlerin canını almış olduk. Şimdi şöyle bir köstebek gönderiyorum gerilere doğru. Fırınımız zaten hayatta kalacaktır. Fırın hayatta kaldı. Köstebek tanklayabilir mi? Köstebek şu anlık tanklayamadı. Şöyle bir alev topu atıyorum oraya doğru. Köstebeğimiz hala ölmemiş bu arada. Ben köstebeği öldü sanıyordum. Gayet güzel. Köstebek çok güzel bir iş yaptı. Köstebek artı yaramazla beraber biz bu maçı almış olduk. Gayet güzel ve kaliteli bir maçtı bizim için. Dostlar, bu son maçımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar 4'te 4 yaptık. Desteği 2 maçta kavradık. Desteği nasıl kullanılacağını da gösterdim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda eğer ki yeni bir kart gelirse onu kullanırız. Evrimli kart gelirse onu deneriz. Ya da farklı Mega Şövalye destesi, Buz Büyücüsü destesi, 2.6, 2, 1.4 ne varsa her şeyi deneriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.